Herkese günaydın. Ben bugün açılışımı kardeşimin evinden yapıyorum. Dün akşam buraya geldik. Burada kaldık. Çocuklarla birlikte. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Onun için mutfağa girdim. Ayaz da hatta mutfakta canlı derste. Başımın belası. Nerede iş yapacak olursam, video çekecek olursam <laughs> orada derse giriyor inatla. Kardeşimin kaktüsleri. Şu da çok büyüdü maşallah. Bu da iyice uzadı gidiyor ama çok değişik bir şekli var böyle. Ne bileyim, daha mı geniş uzasa, bir yere dayanmadan gitmeyecek sanki, böyle uzunlamasına gidiyor. Yılan kaktüsü. Bu da var. Şunun üstü de ne kadar değişik değil mi? Böyle kendiliğinden şey çıkıyor. Pamuk. Hmm. Bu arada bu fesleğenmiş. <laughs> Şöyle öbür kaktüse yaklaşırken bunun kokusu geldi. Çok güzel kokuyor. Evet, şimdi ben kahvaltı hazırlığına geçiyorum. Kahvaltıya pastırmalı yumurta yapıyoruz. Omlet daha doğrusu. Domates doğradım. Zeytin, peynir, çikolata falan çıkarttım. Onları götürdüm içeri. Omletimi de yapayım. Ayazımı da alıp kahvaltıya gideceğim. Biz şimdi buradan doğruca kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra artık gün içinde görüşürüz. Kahvaltımızı yaptık, sofrayı kaldırdık, oturduk. Şimdi size şöyle kardeşimin mutfağını bir göstereyim istedim.
Şu canlı bir sarmaşık ve çok güzel. İnşallah bunu böyle büyütürse bundan ben de istiyorum. Hatta bundan çiçek sepetinde e, yapay olanları da satılıyor. Adına bakmıştım ama şu anda hatırlamıyorum. Burası böyle yemek de yiyebileceği, sunum yapabileceği ufak tezgah. Şurada şöyle yine kardeşimin kaktüslere ve e, çiçeklere çok böyle şey var, ilgisi var. O yüzden evinin her köşesinde çiçek var. Şöyle. Burada baharatlıkları var. Birinde tuz, birinde biber. Bunlar bildiğiniz taş. Bu kadar ağırlar. Sunum tahtası. Burası böyle bir köşesi. İki tane de taburesi var burada. Böyle. Bizim çocuklar hatta çok hoşuna gitti. Dünden beri böyle fırsat buldukça gelip gelip üstüne oturuyorlar. E, alt kısmında da yine dolaplar var. Burada fırını var. Altında yine ekmeklik çekmecesi var. Üstündeki boşluk mikrodalga e, gelecek oraya. Onun yeri. Şimdilik oraya tost makinesi koydu. Yine böylece bir dolap. Şu kısım şöyle aşağı kadar erzak dolabı. Bütün erzakları orada. Oraya koyuyor. Ondan sonra şöyle güzel bir avizesi var. Tam da mutfağa uygun. Spot ışıklı. Yerde çok küçük böyle ince bir kilim kullandı. Şöyle uzunlamasına da göstereyim. Mutfağı bayağı uzun. Şöyle. Bu tarafta yine böyle boylu boyunca dolap. Şuraya su şişesini ben koydum. Orada meyveliği var. <laughs> Ayrıca şu musluğu da çok hoşuma gitti. Bu böyle buradan çıkıp istediğiniz gibi hareket ediyor. O hoşuma gitti. Şöyle zaten iki levyesi var. Şurada yine şöyle bir hem priz hem de yine spot ışığı var. Tezgahın deseni böyle. Şöyle geçelim. Burada çekmeceleri var. Şurası çatal kaşık bölmesi. Hatta içinde ayrı bir gözü daha var. Orası da kullanmadığı misafirlik çatal kaşığı.
Burası da şöyle baharatlı, bütün baharatları burada. Ocağı gri. Davlumbazı da gri, zaten onun takımı. Fırında aynı şekilde takım olarak sadece mikrodalgası kaldı, o gelecek. Bu köşede de şeffaf bir baharatlığı var. Yanında tuz, biber, yağlığı var. Yanında da büyük mutfak kaşıkları, çırpıcısı falan var. Evet, kardeşimin mutfağı bu şekilde. Bir de şöyle üstten bir dolap açalım. Burada da bardakları var. Burası da günlük kullandığı tabakları. Misafirler diğer dolapta. Evet, böyle de kısaca kardeşimin mutfak turunu yapmış olduk. Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Yemek hazırlığına başlamam lazım. Evet. Ama en bayıldığım köşe bu köşe. Çorba olarak kardeşim yayla çorbası istedi. Ben de yayla çorbası yaptım. O pişti. Şimdi şöyle nanesini de yaktım. Onu da bir dökeyim hemen. En sevdiğim kokulardan biri. Hemen kardeşime götürüyorum. Bir tabak yiyor. Şu ocağa damlattığım kısmını da hemen bir sileyim. Çorbam pişti. Onun altını kapattım. Şimdi şöyle biraz da iç yağ doğradım. Etleri de böyle ince ince doğradım. Hafif döner gibi. Daha çabuk kavrulur hem. Et kavuracağım. Ondan sonra bir de patates haşlıyorum. Onunla da püre yapabilirim. Yağları birazcık kavurdum. Şimdi et suyunu salınca böyle haşlama gibi olmasın diye. Sıçramaya başlayınca ben altını kıstım. En kısıkta şöyle yavaş yavaş akşama hazır olsun.
Bu arada biz çocuklarla hep birlikte bir de dışarıdan yiyelim dedik. Dışarıdan da yemek siparişi verdik. Onlar gelecek. Onları atıştıracağız öğle yemeği olarak. Bunlar da akşama. Siparişlerimiz sonunda geldi. Bir saati geçti. İnşallah buz gibi değildir. Bu arada size kardeşimin masasını da göstereyim. Benim çok hoşuma gitti. Önce ayaklardan başlayayım. Ayakları böyle. Şuraları metal. Sandalye ayaklarında da yine şuraları metal. Şuraları ahşap. Böyle. Senin de masası cevizden. Şöyle altı sandalye. Çok şık bir masası var. Güle güle kullansın inşallah. Şimdi biz hemen daha fazla soğutmadan yemeğe geçelim. Biz yemeği yedik. Ben ortalığı topladım. Unuttum videoyu çekmeyi. Patates püresi yaptım. Çorbamı göstermiştim zaten. Bir de e, böyle eti de döner gibi doğrayıp baharatla kavurmuştum. O da çok güzel olmuştu. Neyse artık biz çay faslına geçtik bile. Şimdi eniştem pasta almış. Çayın yanına onu da keseyim. Çayın yanına tatlımızı da yemiş olalım. Şimdi benim küçük kameramanım var. Adı Umut. Bu pasta ona. İlk ona koyuyorum. Sonra Ayaz'ıma. Önce çocuklar. Şöyle diğerlerini de koyayım. Hemen çayımı doldurayım. Tezgahın üstünü toplarken hemen çayı da koydum. O da güzelce dinlenmiş oldu.
Bu arada artık çay faslına geçtiğimize göre yani günü kapatma e, saatindeyiz. Artık kapanışı da bugün kardeşimden yapıyorum. Hepinizi teker teker Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Artık bir sonraki videoda Allah yine nasip ederse görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.